Abla çok güzel oldun ya.
Ay içim su gibisin abla ya.
Ay hakikaten maşallah.
Ay ağlamak istiyorum sayın seyirciler.
Süha,
Çok güzel oldun Mehpareciğim.
beğendin mi gerçekten?
Hı. İçinde sen olmayınca bütün gelinlikler bir hiçmiş Mehpareciğim. Unutma, sen benim biricik karımsın.
Canım benim.
Rüya gibi. Sanki ancak rüyalarda evlenecekmişiz gibi geliyor.
Çok az kaldı sevgilim.
Hı? Çok az kaldı. Benim şimdi gitmem lazım.
Süha! Süha!
Ne oluyor burada ya?
Hadi Naim biz de peşinden gidelim.
Ay, ben şimdi kocama ne yaptım?
Ablacığım ne üzülüyorsun? Erkekler koca bebek işte. Evlenecek diye korkuyordur.
Aynen.
Ama ben onu korkutmadım ki.
Bu korkutlar hep böyle.
Öldüreceğim. Öldürmeyeceğim. Öldüreceğim. Öldürmeyeceğim. Şirin. Şirin değil. Şirin. Şirin değil. Öldüreceğim. Öldürmeyeceğim. Öldüreceğim. Tamam, kesin öldüreceğim de. Ya bu Mehpare'yle cezaevinde düğünü nasıl yapacağım ya? Neyse. Allah kerim.